İletişim Yayınları 1983 yılında kurulmuş bir yayın evi. 12 Eylül 1980 darbesinden sonra ülkedeki o baskıcı, antidemokratik uygulamaların hüküm sürdüğü bir ortamda kültür alanında özellikle bir nefes borusu olması, kültürel faaliyetlerin daha da aktif bir şekilde hayata geçebilmesi ve hani insan hak ve özgürlükleri yolunda Türk toplumunun belli bir yere, Türkiye toplumunun belli bir yere gelebilmesi için mücadele veren insanların oluşturduğu, kurduğu bir yayın evi. Uzun zaman, yani 83'te kuruluyor yayın evi ama daha öncesinde 70'li yıllarda zaten yayıncılık deneyimi olan insanlar tarafından kuruluyor. Daha önce kurulan çeşitli dergiler var. 80'lerin başında da önce dergicilik faaliyetiyle başlıyor. Daha sonra ansiklopedik bir takım çalışmalar yapıyor. İşte Cumhuriyet dönemi Türkiye Ansiklopedisi, Tanzimat'tan Cumhuriyet'e Türkiye Ansiklopedisi, Sosyalizm ve Sosyal Mücadeleler Tarihi Ansiklopedisi. Bunların yanında da aynı zamanda hani dergicilik faaliyeti ve yayıncılık faaliyeti de at başı gidiyor. Yayın politikamız, biz kitapları seçerken, yayınlamaya karar verirken kişisel eğilimlerden, kişisel beğenilerden mümkün olduğu kadar uzak durmaya çalışıyoruz. Bizim epeyce geniş bir yayın kurulumuz var. Ayda bir toplanan bir yayın kurulu bu ve o toplantılarda kitaplar üzerinde konuşup, gelen öneriler üzerinde, dosya önerileri üzerinde konuşup, tartışıp ondan sonra olumlu ya da olumsuz cevap veriyoruz başvuru sahiplerine. Bu yayın kurulunun dediğim gibi işlevi ortak bir akıl üretebilme, hani kooperatif bir çalışma ortamını sağlayabilme ile ilgili. Çünkü belirttiğim gibi hani insanların, burada çalışan editörlerin kendi kişisel meraklarından ve eğilimlerinden ziyade ortak akla dayanan bir yayın politikası var. Ve bu yayın politikasının olmazsa olmazlarından birisi hani kültür dünyasında yeni bir şeyi işaret edebilecek, yeni bir söz söyleyebilecek, insanların ufkunu açabilecek, dünyadaki gelişmelerden kendini koparmayan ama bir yandan da memlekette olup bitene karşı gözünü açık tutan kitapları yayınlamayı tercih ediyoruz. Hani epey bütün kitaplarımız hemen hemen ilgi görüyor ama özel bir şeylere bakacak olursak hani Oğuz Atay'ın kitapları memleketimizde her zaman okunan, yani ne kadar okunuyor orası biraz tartışmalı belki ama her zaman okuyucusunu bulan kitaplar. Onun dışında Emrah Serbest'in kitapları, ne bileyim Hasan Ali Toptaş'ın kitapları, Murat Menteş var, Şule Gürbüz var, Sevgi Soysal var. Edebiyat dışında Cemil Meriç, Şerif Mardin. Yani özel olarak şu kitabımız çok ilgi görüyor diye bir durum yok ama genel olarak hani okuyucularımız sağ olsunlar bizi yalnız bırakmıyorlar.
Okurlarla etkileşimimiz gayet iyi diye düşünüyorum ben. Çünkü o az önce bahsettiğim gibi bizde editörlerin bireysel seçimlerinden ziyade ortak bir akıl inşası üzerine kurulu olduğu için yayın evi, özellikle dışarıdan gelen önerilere ve eleştirilere son derece dikkat ediyoruz, önem veriyoruz. Çünkü bu yayın evini de son derece ileriye götüren, geliştiren bir süreç diye düşünüyoruz. Öyle değerlendiriyoruz. Dolayısıyla okuyucularımız hani her zaman bize sıklıkla daha doğrusu eleştirirler. Şunu niye basmadınız, bunu niye öyle bastınız diye ya da kitapların içindeki çeşitli tavsiyeleri bulup gönderirler. Ya da tam tersine hani bunu basmışsınız, ne iyi ettiniz şeklinde şeyler de gelir. Dolayısıyla hani okuyucularla dediğim gibi bizim aramızdaki ilişki okur yayın evi ilişkisinin ötesinde bir ilişki aslında. Her zaman buraya gelip sohbet muhabbet edebiliriz ve hani onların yaptıkları önerilere de istedikleri, okumak istedikleri kitapları da en azından yayın kurulunda konuşup gerçekten anlamlı bulursak yayınlıyoruz da zaten. <laughs> Son dönemde kapak tasarımlarımız tartışılıyor konusu herhalde özel olarak bir kitapla ilgili ama şimdi o <laughs> kitabın adını vermeyeyim ben. Oradaki durum şu herhalde, sonuçta bu yayıncılık faaliyetinde bütün okurları bir şekilde tatmin etmeniz, mutlu etmeniz ne yazık ki hiçbir zaman mümkün değil. Yani bu sadece iletişim için geçerli değil, bütün yayın evleri için öyle bir durum var. Yani mutlaka hani kitabı ve kapağı birileri beğeniyor, birileri beğenmiyor ve nefret ediyor. Ama belki de orada şunu gözden kaçırmamak lazım. Bildiğim kadarıyla hemen hiçbir yayın evi ya da en azından iletişim yayınları biz herhangi bir kitabı basarken ya da herhangi bir kapağı basarken kendi kafamızdan bu olsun, bunu yapıyoruz biz, kimseyi de dinlemiyoruz diye bir şey demiyoruz. Kitapların içerikleri ve kapakları mutlaka yazarlarına gönderilir. Onların onayları alındıktan sonra basılır. Dolayısıyla hani üzerinde tartışma yapılan, tartışma dönen kitaplarda yani şu yazarın kitabına bu kapak gider mi demeden önce o yazarın tercihine de aslında biraz saygı duymak gerekiyor belki de. Ama hani insanlar dediğim gibi herkesi mutlu etmek ne yazık ki mümkün değil. Elbette beğenen olur, beğenmeyen olur. Ama işin özüne baktığımızda bu tercihler yayın evinin tercihi olmanın ötesinde yazarların kendi tercihleri çoğu zaman. Okurlar için kitap tavsiyesi bu bana doğrusu çok anlamlı gelmiyor. Çünkü bizim yaptığımız iş aslında yayıncılık faaliyetinin kendisi zaten çok subjektif bir şey. Objektif bir durum yok ortada. Yani benim sevdiğim ve beğendiğim kitabı bir başka yayıncı sevmez ve beğenmez. Hani bütün yayıncılık faaliyeti aslında bundan oluşan hikayelerle doludur ya. Bilmem kim 23 yayın evine kitabını göndermiş ama hiçbiri beğenmemiş. Sonra basılır ve patlar. Dolayısıyla ben kitap önermeyeyim ama şunu söyleyebilirim. Hani kitaplarla ilişki kurmak çok önemli bir şey. Özellikle kitapçıları sayıları epeyce azaldı ne yazık ki.
Bağımsız kitapçılar bilhassa gezsinler, dolaşsınlar ve kitapları ellerine alıp arka kapaklarına bakıp içlerini karıştırıp gerçekten bir ilişki kurabildikleri kitapları okusunlar. Ama onun dışında bir takım popülerleşmiş kitapları okumak hani şüphesiz onun da faydası var ve iyi bir şey olabilir ama gerçek edebiyat veya gerçek araştırma inceleme kitapları çoğu zaman onların kendi ilişki kurdukları kitaplar oluyorlar. Yani başkalarının söylediği, başkalarının tavsiyesiyle bir kitapla ilişki kurmakla sizin kanlı canlı gidip doğrudan ilişki kurduğunuz kitaplar çok daha farklı durumlara ve duygulara yol açarlar.